Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bacak idmanı değil, göğüs idmanı var. Hatta şöyle on gündür spor salonuna gelmiyorum. Onun için keyfime göre yapacağım. Biraz vücut ısınsın diye ama yine kendimi tutayıp ağır tutamayıp ağır gireceğimi düşünüyorum. Böyle de yapacağım. <laughs> Göğüsle başlayacağım. Ardından ım, biraz kol çalışacağım. Biceps, triceps. Ardından bugünü bitireceğim. Bir ısınalım. Isınmayı almayacağım videoya. Bench'te ısınırken alırım. yirmi beş, elli, yetmiş kilo denemesi. Bakalım kaç tekrar çıkacak. Evet, maalesef ki bir hata yaptım. Yan çekmem gerekiyordu. Dik çektim. Unutmuşum YouTuber olmayı. Bu idmanı da Oğuzhan Aydın'a, ne denir ki ona? Oğuzhan Aydın'a hediye ediyorum. Öyle diyeyim. Broma sevgiler, saygılar ve kırk beş tane izleyenimle birlikte. <laughs> Az önce yirmi beş kilo sekiz tekrar yaptım. Şimdi hedef otuz kilo dört veya beş tekrar yapmak. Neden böyle yapıyorum? Kaslar çünkü bir tık hamlaştı. Yani bugün keyfime göre bir idman yapıyorum. Canım ne isterse. Fakat öyle de dingilce değil gelecek.
Göğüs, kol, bu kadar. Çok da bir lagalugası yok. Kaldıracaksın, indireceksin, yemek yiyeceksin. Bu kadar basit. Sırada cable cross var gibi ama bir diğer tercihim şu makine. Chest fly machine. Göğüs sıkıştırma makinesi falan filan. Bunu yapmaya karar verdim. Nelerden bahsetsem? Çok da anlatacak bir şey yok. Çok ekstrem bir hayatım da yok. dört, beş. Sıradaki hareket Z bar, dumbbell curl değil, bar her neyse. Kaldıracaksın, indireceksin. Zaten ki berbat gibi bir idman oldu. Hepsini ikişer set yaptım. Bismillah. Zaten çok fazla bir şey yok. Z bar, barbell curl, hammer curl, ondan sonra reverse, dumbbell curl çevirerek, yanlış hatırlamıyorsam reverse çevirmek. Yanlışım varsa da düzeltin. Ben ve on beş tane izleyici. Biceps bu kadar. Triceps. Düz barda. Triceps push down. Ardından ardından üçgen üçgen barla yani triceps ittiriyorsun işte acı. Ondan sonra ne var? Envai çeşit hareket var. Ama temeli bunlar. Bana göre. Diyen illa olur. Çok sallanıyor.
Biraz daha olabiliyor. Ağır kaldırmadan da gelişemezsin. E, karbonhidrat yemeden de gelişemezsin. Bu ikisi olmadan olmaz. Çok dandik de yapmayacağım formu. Bu yönde laf eden varsa onu da sallayabilirim. Son bir poz rutini. Video bu kadardı. Göğüs kol idmanı başarılı. Güzel pump oldum. Buradan kelebek iç giyime doksan milyon sütyen almaya gideceğim. Başka bir şey tutamaz zaten bunu. İdmanın ortasında sporu bıraksam mı diye düşünüyordum. Ama şu pozdan, pozdan sonra insan bambaşka oluyor. Güzel ya. Güzel. Neyse yeter. Görüşürüz. Huzuru bulduğumuz yer Podium Fitness Center. Ruh ve sinir hastalıkları rehabilitasyonu. Hemen S G K'nın arkasında. Kaçın kaçın gelin. üç yıldır bu tedaviyi sürdürüyorum. Sayın Üsmen Hocam, Doçent Doktor Üsmen Cantura bu konuda çok başarılı. <laughs> Her neyse şaka bir yana. Güzel bir idmandı. Her ne kadar düzgün yapamasam da sert girdiğim için tatmin edici oldu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Ben ve yetmiş tane izleyicim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube'u boş verin de Instagram sayfama Mert Vesada. Like atın kardeşim. Çöküntüdeyiz. Berkay Temel Devleti çöküşte. bin izleniyor, dört yüz izleniyor, yedi yüz izleniyor. Tutmuyor. Her şeyi deniyorum. Baba giriyorum Reels'e. Adamlar ne yapmış? Onlara nazaran bir şey. Yapıyorum. Özgün içerik yapmış herif. Özgün içerik yapmış herif. Kendisini çekmiş böyle. Çektim. dokuz yüz izlendi. Video editledim. Ee, akım olan bir şey. Akım dedikleri de şey, Aykut Elmas'ın dediği gibi. Birbirinin kopyalamasına nazik bir dille akım dediler. Halbuki özgün içerik daha kalitelidir. Kopyalama işinden ziyade. Her neyse, ne anlatıyordum lan? Dağlar denize para <laughs> falan. Mutluyuz. <clears throat> Bu ne lan? Boynuma ne oldu benim? Lan bir buçuk kilo aldık. Gıdım çıktı zannettim. Aklım çıktı. Neyse ki Allah vergisi bir belim var ki. üç yıldır yetmiş altı santim. Ne arttı ne azaldı. Sabit. Ama omuzlar büyüyor, kollar büyüyor. Bacaklar gelişiyor. Bel yetmiş altı santim. Allah'ıma şükrediyorum. Çok güzel bir şey. Ve her gün tatlı yerim. Tatlıyı çok severim. Hele ki çikolataya bayılırım. Buna rağmen bir şey olmuyor. Ama neden olmuyor? Şimdi ben iki öğün, üç öğün az yiyorum. Ondan dolayı olmuyor. E yesem dört öğün. Öküz gibi böyle makarnayı gömsem. iki öğün, üç öğün. Gider tabii de. Falan filan. Çok şey mevzular ya. Ama sanki dünyanın bir tasası kalmamış da. Her neyse. Görüşürüz. Like atın, yorum atın. Abone falan olun. Güzel olur. Bay bay. Bay bay mı? Bay bay olmaz. Güle güle. Güle güle de. Hayırlı günler Bremen falan mı? Kendinize iyi bakın işte. Bay bay.